Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, İmam Nevevi Hazretleri'nin Riyâzu's Sâlihîn isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Şüphesiz bir inanç ve Allah'a tam bir güvenle alakalı olan ayet-i kerimeleri okumuştuk. Şimdi hadis-i şeriflere geçiyoruz. Ve mel hadithu, hadis-i şerifler, e, hadis-i şeriflere gelince felevvelü birincisi nedir? An İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayetle. Biraz arkada gürültü varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Aşağıda çocuklar oyun oynuyorlar ama inşallah gelmiyordur gürültü diye ümit ediyorum. Kale buyurdu ki, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz buyurdu ki, oridat bana arz edildi, sunuldu, aleyye bana, el umemu ümmetler. Faraevtu gördüm, ennebiyye peygamber ve ma'hu yanında var, er ruhaytu yani bir az bir grup da ümmeti var yanında. Daha ve nebiyye peygamberler yine gördüm. Peygamber gördüm ve ma'hu yanında var. Er raculu ve raculani bir iki adam. Daha ve nebiyye peygamber gördüm. Ve leyse ma'hu ahadun yanında hiç kimse yok, ümmeti yok. İz o vakit ki rufi'a li benim için gösterildi sevadun bir karanlık, yani birden bir karanlık gördüm, siyahlık gördüm, azimun böyle büyük bir karartı gördüm. Fazanentu zannettim ki ennehum ümmeti bunların benim ümmetim olduğunu sandım. Fakile denildi ki li bana hâzâ Musa ve kavmuhu, Musa aleyhisselam ve kavmidir dedi. Beni İsrail'dir yani. Velakin unzur ama bak ilel ufuki ufuğa bak. Fenazartu baktım. Feyza o vakitte sevadun azimun bir baktım ki çok büyük bir karartı var. Fakile denildi ki li bana unzur bak ilel ufukil ahari diğer ufuğa doğru bak. Feyza sevadun azimun bir anda baktım orada da çok büyük bir karartı var. Fakile li bana denildi ki hadi ümmetuke bu senin ümmetindir. Ve ma'hum ve onlarla seb'une elfen yani yetmiş bin kişiye duhulunel cennete cennete girecek bir gayri hisabin hesapsız olarak ve la azabin azapsız olarak. Yani bu senin ümmetindir. Bunların içinde de yetmiş bin kişi vardır ki onlar hesapsız ve azapsız olarak cennete girecekler diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam anlattı bunu e, sahabe efendilerimize. Sümme nahada sonra kalktı fedakale menzilehu ve evine girdi. Fehada ennasu insanlar konuştular ne hususunda? Fi ulâkellezîne ol bir kimseler hususundaki yedhulûnel cennete cennete girecek bi gayri hisabin ve la azabin. Azapsız ve hesapsız cennete girecek kimseler hakkında sahabe efendilerimiz konuşmaya başladılar. Fekale ba'duhum bazıları dediler ki feleallehum yani herhalde onlar ellezîne ol kimselerdir ki sahibu Resulullah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar dediler Resulullah'ın sahabesinden kimselerdir. Resulullah görenlerden kimselerdir. Ve kâle ba'duhum bazıları dediler ki feleallehum herhalde onlar ellezîne öyle kimselerdir ki vulidu fil İslami Müslüman olarak doğdular. Felem yüşriku billah Allah'da hiçbir şey şirk koşmayan kimselerdir dediler. Ve zekeru eşya böyle böyle herkes farklı farklı görüşler serdetti. Fekarece aleyhim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah Efendimiz onların yanına geldi.
Fekale dedi ki mellezî tehudûne fîhî, nedir yani sizin bu kendisi hususunda çekiştiğiniz, konuştuğunuz şey? Feahberuhu, onu bana feahberu, özür dilerim, feahberu haber verdiler hu olayı. Fekale Resulullah Efendimiz dedi ki hüm onlar yani hesapsız ve azapsız cennete girecek olan yetmiş kişi, yetmiş bin kişi ellezîne öyle kimselerdir ki la yerkûne büyü yapmazlar ve la yestarkûne büyü de yaptırmazlar ve la yetetayyerûne uğursuzlanmazlar da, yani bu benim için uğursuzdur, şu uğursuzdur gibi sözler söylemezler. Ve ala Rabbim ve Rablerine yetevekkelün, tevekkül ederler, Rablerine güvenirler. Bakın tevekkül önemli. Fekame Ukkaşe İbnu Mihsan ayağa kalktı. Ukkaşe radıyallahu anh. Fekale dedi ki Udullâhe, ey Allah Resulü, Allah'a dua et ki en yec'aleni minhum, Allah beni onlardan yapsın. Fekale Resulullah Efendimiz dedi ki ente minhum, sen onlardansın. Sümme kâme raculun, sonra bir adam daha ayağa kalktı, ahırı başka bir adam. Fekale dedi ki udullâhe en yec'aleni minhum. Ey Allah Resulü dua et, Allah beni de onlardan yapsın. Evet. Fekale dedi ki sabakake biha, bu hususta seni geçti kim? Ukkaşe, Ukkaşe geçti. Yani Ukkaşe senden hızlı davrandı ve ne yaptı? Bu hakkı kazandı ama sen değil dedi yani. Ona bir şey söylemedi. Yani Ukkaşe hızlı davrandı dedi. Muttefakun aleyhi, uyanık olmak lazım demek ki arkadaşlar. Evet, garip kelimelerin açıklamaları. Er-ruhaytu bi zammir ra'i, ra'nın zammesiyle. Tasghiru rahtin, rahtin kelimesinin ismi tasghir kalıbıdır. Ve onlar nedir yani ruhayt? Dune aşrati enfusin, yani on kişiden az olan gruba takılan isim. Vel ufuku, ufuk nedir? En nahiyetu taraf demektir. Vel canibetu yine taraf demek. Yani köşe taraf demektir. Ukkaşetu ukkaşe bi zammil ayni, aynın zammesiyle ve teşdidil kaf, kafın şeddesiyle ve bir takfifime şeddesiz de gelmiş. Yani ukaşe diye de gelmiş. Ama ve teşdidu efsahu, şeddeli ukkaşe diye o ismi söylemek daha fasihtir. Es-sani ikinci hadis-i şerif An İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan eydan rivayetle enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yekul, Resulullah Efendimiz şöyle diyor. Allahümme, ey Allah'ım, dualarından biri gene Resulullah Efendimizin. Leke eslemtu, ne yaptım, sana teslim oldum. Ve bike amentu, sana iman ettim. Ve aleyke tevekkeltu, sana tevekkül ettim. Ve ileyke enebtu, sana sığındım. Ve bike hasemtu, ve senin izninle ne yaptım? Düşmanlarımla bir e, hasımlaştım. Düşmanlarımla mücadele ettim. Allahümme ey Allah'ım, inni beni inni muhakkak ki ben e'udhu sığınıyorum bi izzetike, senin izzetine, izzetinle sığınıyorum. La ilahe illa ente. Senden başka ilah yok. Neye sığınıyorum senin izzetinle? En tudilleni, beni saptırmana. Allah'ım senin izzetinle beni saptırmana sığınıyorum. Ya Rabbim yani e, beni saptırma Allah'ım yani. Beni sap, özür dilerim biraz devrik cümle kurdum. Beni saptırmandan senin izzetine sığınıyorum Allah'ım.
Evet. Ente entel hayyu, sen haysın, el kayyumu kayyumsun, ellezî la yemut, ölümsüz yani ölmeyen bir haysın ve kayyumsun. Vel cinnu vel insu, insanlar ve cinler ise yemutune, ölecekler. Ölümlülerdir yani. Muttefakun aleyh. Ve haze lafzu Müslim, Müslim'in lafzıdır. Vahtasarahul Buhari, Buhari biraz daha ihtisar kısa şekilde gel diyor. Esel üçüncüsü an İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan evdan rivayetle kale dedi ki hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu, Allah bize yeter ve ni'mel vekil. O ne güzel vekildir dedi. Kale bu söz söyledi İbrahimu sallallahu aleyhi ve sellem. İbrahim aleyhisselam bunu söyledi ne zamanda? Hine ulqiye finnar, ateşe atıldığı zamanda. Ve kâleha, yine bu söz söyledi kim? Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed aleyhisselatü vesselam bu söz söyledi ne zamanda? Hine kalu, ona şöyle dendiği zamanda innen nase, muhakkak insanlar kad cema'u lekum, sizin için toplandılar. Fahşevhum, onlardan korkun dendiği zamanda fezadehum imanen, yani imanlara arttı dendiği zamanda, yani bu ayet-i kerime söylendiği zamanda veya bu sözler söylendiği zamanda ve kalu, onlar dediler ki hasbunallahu ve ni'mel vekil sözünü söylediler. Raval Buhari. Evet arkadaşlar. Ve fi rivayetin lehu an İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan da bir rivayet var bu hususta. Kâne âhire kavli İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ın son sözü oldu. Ne zamanda? Hine ulqiye finnar, ateşe atıldığı zamandaki son söz oldu. Ne oldu? Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Allah bana yeter. O ne güzel bir vekildir dedi. Er-Rabi'u dördüncü hadis-i şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurdu ki Resulullah Efendimiz yedhulul cennete, cennete girecek akvamun, bir takım kavimler, topluluklar, efidetühüm, yani onların kalpleri mislu efideti tayri, kuşların kalpleri gibidir. Rava Müslim, yani incedir onların kalpleri, çok iyi kalplerdir. Kıyle manahu, bunun manası nedir? Mütevekkilun, yani Allah'a tevekkül edenlerdir bunlar. Ve kıyle dendi ki kulubuhum rakikatun, kalbi ince olan kimselerdir dendi. El hamisu beşinci hadis-i şerif an Cabir'in radıyallahu anh'tan rivayetle ennehu gaza ma'an nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kıbele Necdin, Necid tarafında Resulullah aleyhissalatü vesselam'la ne yaptılar? Savaşa çıktılar. Cabir radıyallahu anh. Felemme kafele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz ne zaman ki yani konakladı kafileyi ve kafele ma'hum, onlar da onunla birlikte konak, konakladı. Fedrakethumul kailetu, onları bir e, uyku hali tuttu.
Evet. Uyku hali geldi. Fi darin e, fi vadin, bir vadideki kesiril izahi, yani çok dikenli bir vadide onları bir uyku hali tuttu kafile e, yani konaklamış oldukları yerde. Fenezele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz ne yaptı? İndi e, kaylule yapmak için, uyku, uyumak için. Ve teferrakan nasu, insanlar ne yaptılar? Ayrıldılar birbirlerinden. Yestadillune, gölgelendiler bir şeceri, ağaçlar altında. Ve nezele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz de indi tahte sumaratin, Sümere isimli ağacın, yani Sümere cinsinden olan ağacın altına ne yaptı? Resulullah Efendimiz indi. Feallaka biha seyfehu, ve kılıcını ne yaptı? O ağaca astı. Ve nimne nevmeten, ve biz ne diyor? Uyuduk. Feyda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir baktık o zamanki Resulullah Efendimiz yed'una, bizi çağırıyor. Ve izâ indehu, yani o zaman da bir baktık ki yanında var Arabiyun, bir bedevi. Fekale, Resulullah Efendimiz dedi ki inne hâze, muhakkak ki bu adam ihtarata aleyye seyfi, benim kılıcımı ne yaptı? Ee, çal, çaldı ve ene naimun, ben de uyuyordum. Festakaz, festeykaztu, ve uyandım ve ve fi yedihi sultan, onun elindeyse benim almış olduğum, bana, benim sahip olmuş olduğum kılıcım onun elindeydi. Kale, e, adam bana dedi ki diyor Resulullah Efendimiz, men yemnauke minni, seni benden ne kurtaracak şimdi dedi. Kultu, dedim ki Allahu selesen. Üç kere dedim ki Allah Allah kurtaracak beni dedim yani. Velem yuaqibuhu, Resulullah Efendimiz burada zaten aşağı hadis-i şerifte biraz bunun neler olduğunu, olayları anlatacak. Velem yuakibhu, Resulullah Efendimiz onu cezalandırmadı ve celese, Resulullah Efendimiz oturdu. Muttefakun aleyh, adamı gönderdi. Ve fi rivayetin, bir rivayette de şöyle geliyor. Kale Cabir radıyallahu anh, Cabir dedi ki radıyallahu anh, künneydik ma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraberdik. Ee, Bizati Rika, Zat-ı Rika savaşında Resulullah Efendimizle beraberdik. Feyza eteyna ala şeceretin zaliletin, gölgelik bir ağaca geldiğimiz zaman da taraknaha li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz'i biz terk ettik, bıraktık o ağacın altına. Feca'a raculun, bir adam geldi minel müşrikin, müşriklerden ve seyfu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'ın kılıcı ise muallakun bir şeceri, ağaca asılı. Fahtaratahu, adam ağaç, kılıcı çaldı. Fekale, Resulullah Efendimiz'e dedi ki tehafuni, benden korkuyor musun? Kale, Resulullah Efendimiz dedi ki la, korkmuyorum. Kale dedi ki femen yemnauke minni, seni benim elimden kim alacak, yani kim buna engel olacak diye sordu. Kale, Resulullah Efendimiz dedi ki Allahu Allah dedi. Evet. Ve fi rivayeti Ebi Bekir'in el-İsmailiyyi fi sahihi. Evet, Ebu Bekir el-İsmaili'nin rivayetinde şöyle gelmiş. Fekale dedi ki men yemnauke minni, seni benden kim alacak dedi. Kale, adam dedi ki Allah Allah.
Şey özür dilerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Allahu Allah alacak dedi. Kale fesakata seyfu min yedi. Adamın elinden kılıç düştü o anda, öyle dedi anda. Yani bir mucize olaraktan. Fekate Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem es-seyfe. Resulullah Efendimiz kılıcı aldı. Fekale dedi ki men yemnauke minni. Seni benden kim kurtaracak dedi. Fekale adam dedi ki kün hayra ahidin. Yani hayırlı bir şekilde cezamı ver dedi yani. Düzgün bir şekilde cezamı ver dedi yani. Fekale Resulullah Efendimiz dedi ki teşhedü en la ilahe illallah ve enne Resulullah enni Resulullah. Allah'ın bir olduğuna ve benim onun Resul olduğuma şehadet edecek misin dedi. Kale adam dedi la velakin ancak ben uahiduke sana söz veriyorum. Ella ukatileke seninle savaşmayacağıma ve la ekune olmayacağıma ma kavmin yukatiluneke senle savaşacak bir kavimle de asla birlikte olmayacağıma dair de sana söz veriyorum dedi. Fekalla sebilehu Resulullah Efendimiz ne yaptı? Onun yolunu açtı, gitmesine izin verdi. Fete ashabehu Resulullah'ın ashabı yanına geldi. Fekale dedi ki citukum şey özür dilerim. Fete adam geldi. Nereye geldi? Ashabehu kendi kavminin yanına gitti. Geldi. Fekale dedi ki citukum size geldim. Kimin yanından geldim? Min indi hayrin nas insanların en hayırlısının yanından sizin yanınıza geldim dedi kavmine. Kavl Arkadaşlar burada bir kopukluk yaptı. Ekleme yapıyorum. Kavluhu e, garip olan kelimeleri açıklıyoruz. Kavluhu kafele. Kafele kavlinde de erraca'a döndü demek yani. Raca fiiliyle aynı manadadır. Vel iddahu idah ne demektir? Eşşeceru ağaçtır. Elle de öyle ağaç ki lehu şevkun dikenli bir ağaç. Ve semuratu semura nedir? Bi fethissini ve dammil mimi sinin fetasıyla ve mimin zammesiyle. Eşşeceru ağaçtır. Neyden olan? Minet minet talhi akasyadan olan akasya ağacı. Yani ben de internetten bakınca ilk defa akasya ağacı gördüm. Böyle e, aynen tarifteki gibi böyle sanki böyle kemikli gibi uzun dalları olan bir şey. Bir ağaç altına gölgeleniliyor. Ve hiye bu da nedir? El e, talh el izamu yani bu ağaç nedir? El izamu yani böyle bir kemikli gibi min şecetil e, min şeceril e, izahi dikenli ağaçtan izam uzun boylu demek de oluyor arkadaşlar. Yani uzun böyle kemikli bir ağaçtır. Evet. Vaktaratas seyfe ne demek arkadaşlar? E yani sellehu ne yaptı? Onu e, kınından sıyırıp aldı ve ve fiyedihi elinde olduğu halde ne yaptı? Elini alıp kınından sıyırıp kılıcı çıkarmak demek. Sultan da arkadaşlar meslulen yani ismi mef'ul manasında yani kınından sıyrılarak alınmış kılıç demek. Ve bi fethi sadi sadın fetasıyladır ve dammihe zammesiyle de gelmiş. Yani sultende okunur, saltende okunurmuş arkadaşlar. Burada kaldık. İnşallah dediğim gibi burayı ekleme yapacağım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.